Herkese merhaba arkadaşlar. Sevimli Kardeşler T V kanalımıza hoş geldiniz. Ben Tuana, kardeşim Eflin.
Eflin. Merhaba arkadaşlar. Der misin anneciğim? Sen kendini kendin tanıtacaksın.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Hepiniz hoş geldiniz kanalımıza.
Bu arada arkadaşlar sizlerden yani bayağı arkadaşımız ne zaman slime çekiliş sonuçlarını açacaksınız? Ne zaman ne zaman? İşte bu zaman.
Evet arkadaşlar, slime çekilişini dün yapacaktık ama bugüne nasip oldu. Bu arada e, Ramazan geçeli biraz zaman oldu ama Ramazanınız mübarek olsun. Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin diyoruz. Çünkü her videoda söyleyeceğiz, unutuyoruz.
Aynen öyle.
E, şimdi bugün slime çekilişini yapacağız kızlarla birlikte.
Evet. Bu arada anneciğim ben bir şey söyleyeceğim.
Söyle anne.
Arkadaşlar ben geçen videoda kardeşime kışkırtma yapmıştım. Ama biz barıştık. Gel kardeşim.
<laughs> Evet arkadaşlar, üzülenler olmuştu. Öpüşün bakalım. Şöyle Eflin sen de öp ablanı, bize dön. <laughs> Arkadaşlar küçük bir kışkırtma olmuştu ama
Arkadaşlar biz birbirimizi çok seviyoruz. Gerçekten küçücük kavgalardan hiçbir şey olmuyor. Biz zaten o videoyu çektikten sonra ben kardeşime şaka olduğunu söyledim. Onunla birlikte sarıldık, öpüştük, barıştık.
barıştılar. Evet arkadaşlar, o yüzden sıkıntı yok değil mi Eflin'cim? Problem yok. Bir arkadaşlara el sallayalım yine. <laughs> Tamam arkadaşlar. Bu arada e, ben video e, önce çekiliş yapmadan önce şunu söylemek istiyorum. Herkese çok çok teşekkür ediyorum. Göstermiş olduğunuz ilgi ve alakadan dolayı.
Aynen öyle.
bin beş yüz abone olduk. Biz çok mutluyuz. Çok teşekkür ediyoruz. Aramıza yeni katılan arkadaşların hepsine hoş geldin diyoruz. Tuana, sen nasıl hissediyorsun?
Ben de hepinize hoş geldin diyorum ve çok mutluyum arkadaşlar. Çünkü kanalımız şu aralar acayip hızlı, hızlı ilerlemelere başladı.
Evet, bu, bu yüzden destekleriniz için size çok teşekkür ediyoruz.
İnşallah sizlerle birlikte çok büyük bir aile oluruz ileride.
Evet, bizim hedefimiz yüz bin arkadaşlar ve ben
Bu arada e, videomuza geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Eğer arkadaşlar bu videoya beş yüz like gelirse sizler için slime çekilişi videolarımız artacak.
yani devam edecek.
Aynen öyle ilerleyecek.
Evet arkadaşlar, daha çok arkadaşa slime göndermek istiyoruz. E, Tuana'nın da söylediği gibi slime çekiliş videomuza eğer beş yüz like gelirse biz bu slime çekilişlerini arttıracağız. Bu arada e, bir hayvan edinmek istemiştik e, evimize.
Aynen öyle. Biz karar verdik.
Evet, bir yok, karar vermedik. Tuana karar verdik diyor ama ben daha düşünme aşamasındayım.
Ben karar verdim ama.
Evet ama sen kararını söyleme, sürpriz olsun arkadaşlara. Çünkü videomuzun altına halen yorum yazmaya devam edin lütfen. Çünkü biz babasıyla hala düşünme aşamasındayız.
Ben ama Eflin'e karar verdim.
<laughs> Biz birazcık daha düşüneceğiz anne baba olarak.
Bir hafta civarı olur mu?
Olur.
Size bir şey söyleyeceğim.
E, olur. <laughs>
Bizim de kedimiz olacak.
Bak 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 bunlar birazcık bunlar biraz karar vermiş ama anne ile baba biraz düşünüyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Biz bir hayvan daha var aklımızda. Neyse sürpriz olsun.
Ne?
Evet şimdi bilmiyorum artık.
Köpek
Siz yorumları yazmaya devam edin bize.
Tavşan. Evet.
Ee, biz bekliyoruz yorumlarınızı. Anneciğim ne yapalım, geçelim mi?
Başlayalım mı?
Bu arada heyecan nasıl arkadaşlar? Gerçekten bu slime inanılmaz güzel oldu. Hatta Tuana diyor ki anne lütfen aynısından yapacağım ve ben oynayacağım. Bana kalsın. Ee, biz tekrar aynı slime'dan yapıp kendimiz oynayacağız. İnanılmaz güzel bir slime.
Başlatıyoruz.
Hangi şanslı ee, takipçimizi bulacak?
Hadi bakalım.
Ben yaklaşıyorum.
Bir.
Şöyle Tuana bir saniye görüntüyü tam almaya çalışacağım. Evet kızım.
Bir. İki.
üç. Arkadaşlar
<laughs>
şu anda tarama başladı mı?
Başladım.
Vallahi tarama başladı arkadaşlar. Şu anda yorumlar taranıyor. Sizinle birlikte biz de çok meraklı.
Az varmış.
Yo, dört yüz yetmiş beş tane varmış. Bir saniye Tuana, heyecanlıyız.
Bitti.
Arkadaşlar dört yüz yetmiş beş tane yorum tarandı şu anda hızlı bir şekilde.
Arkadaşlar.
Bakalım kim? Arkadaşlar yaklaşıyorum.
Sinem.
Arkadaşlar.
Bir saniye.
Neden net çekmiyor? Bir saniye arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Heh.
Sinem Gülşen. Evet, bu arkadaşımızı tebrik ediyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Arkadaşlar Sinem Gülşen arkadaşımız Instagram hesabımızdan lütfen bize ulaşsın. Ee, Sevimli Kardeşler T V Instagram hesabımız arkadaşlar. Buradan bize ulaşıp e, mesajlar bölümünden bize ulaşım adresini, iletişim adresini yazabilir.
Arkadaşlar.
Biz de ona kargoyla <laughs> acıdım annem, kargoyla ulaştırabiliriz.
Hem benim ayağım acıdı.
Tebrik ediyor muyuz takipçimizi?
Ve evet, tebrik ediyoruz Sinemcim seni.
Tebrik ediyoruz Sinemciğim ve o muhteşem, o güzel slime pullarıyla süper bir slime oldu. O slime'ı sana gönderiyoruz, hediye ediyoruz. İyi günlerde güzel güzel oyna. Oynadıkça da Sevimli Kardeşler T V'yi hatırla lütfen.
Aynen öyle. Bizi hatırla. Aynen.
Tuana ile Eflin'i. Çok teşekkür ediyoruz.
Çok mutlu oluruz.
Kızlar, söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Arkadaşlar, anne ya.
Hı.
Şu an yani çok değişik kelimeler kullanıyorsun.
Kim? Ben mi? E, ne gibi mesela?
Evet.
Anlamadım.
Değişik kelimeler kullanıyorsun biliyorum. Sanki arkadaşlar son kez diyorum gibi.
Yok canım. Neyse. Ee, arkadaşlar bu arada bugün Manisa'da inanılmaz yağmur yağıyor.
Hatta biraz dolu bile yağdı.
Aynen dolu yağdı. Aslında şu anda saat e, çok da geç değil. Gördüğünüz gibi saat şu anda beşe geliyor.
Tik tok tik tok tik tok.
Fakat hava bayağı burada.
Bay bay.
Hava epey bir
Bay bay. Bay bay. Bay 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 bay.
hava epey bir karardı.
Allah.
Neyse biz videomuzu artık bitirelim.
Bay bay. Bay bay.
Ay yavaş düşeceksiniz. Hadi arkadaşlara hoşça kal diyelim mi?
Evet arkadaşlar, Sevimli Kardeşler T V kanalımıza abone olmayı, like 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 atmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz. Bu videoya beş yüz like bekliyoruz.
Görüşmek üzere.
Ve beş yüz like gelirse slime çekilişlerimizi hızlandırıyoruz. Ve daha çok slime'larla sizlerle buluşuyoruz arkadaşlar. Sizleri çok çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Tuana'nın deyimiyle mutlu kalın, çocuk kalın. Bay bay.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Baba.